Şimdi diyor ki ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun hatırı için diyor aday gösterdim diyor Özlem Çerçioğlu. Öyle mi? Peki Cemil Tugay'ı niye aday gösterdin kardeşim? Kimin hatırı için yaptın?
Güzel.
Mesela Kemal Kılıçdaroğlu Şişli Belediye Başkanı'nı gösterme, aday göstermedi. Bunlar sorunlu adamlar dedi. Beşiktaş Rıza Akpolat'ı gösterme dedi.
Doğru.
Sorunlu adam. Kartal Belediye Başkan adayını yeniden aday gösterme. Bunlar sorunlu, ben bunları biliyorum dedi. Yani Tunç Soyer'in devam etmesini istedi. Cemil Tugay'ı getirme dedi. Madem sen çok e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hatırı için bunu yapıyordun. Kemal Kılıçdaroğlu Özlem Çerçioğlu'nun İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olmasını arzu etmişti. Onun hatırını Aydın'da geçiyor da İzmir'de mi geçmiyor? Yani bu e, bir görüntü var. Görüntü Özgür Özel'e sus yalancı diyor abi. O görüntü birazdan getireceğim. Özgür Özel'e sus yalancı diyor. Niye? Bak bakayım kurultayda ne oluyor? Kim bu?
Özlem.
Beyazlı. Ne oluyor?
Beyazın Özlem.
Elini sıkmıyor. Elini uzatıyor, elini, elini sıkmıyor abicim bak. Bak pas geçiyor. Bak görüyor musun? Ve ondan sonra gidiyor e, Özlem Çerçioğlu sen ya bu adam dengesiz diyor.
Serçeler. Yani zaten e, bir gerilim var. Onu anlatıyorsun.
Özgür Özel yaklaşık üç,
Bir gecede, bir ayda olan bir şey değil bu yani.
hayır zaten devamı var. Şimdi mesela Özlem, sabah aldığım bilgileri ben sana söyleyeyim. Özgür Özel, şey Özlem Çerçioğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Ve bir toplantıda ben senin sayende, ben diyor sana rağmen diyor genel başkan seçildim. Çocuk gibi yani. Ve abicim gidiyor mesela Aydın'a gidiyor Özgür Özel. Aydın'a gittiğinde kiminle olması gerekiyor? İlk orada olmak. Bir il başkanıyla bir de belediye başkanı. Mesela üç dört tane ilçede açılışlar falan yaptılar.
Hı hı.
Özlem Çerçioğlu'nu davet etmiyorlar. Davet etmiyorlar. Ve Özlem Çerçioğlu belediye başkanı sorumluluğuyla kalkıyor gidiyor bu toplantılara katılıyor. Katılıyor.